Psikolojik esneklik, bireyin düşünce, duygu ve davranışlarını duruma göre uyarlayabilme becerisi olduğu için hem akademik hem de sosyal işlevsellik üzerinde güçlü ve çok yönlü etkilere sahiptir. Şimdi psikolojik esnekliği bazı örneklerle açıklayalım. Bir arkadaşınızla buluşma planınız vardı ve son anda karşı taraftan dolayı iptal oldu. Her insan böyle bir olay sonrasında az da olsa öfkelenir. Planım iptal oldu ama bu zamanı kendim için farklı bir şekilde değerlendirebilirim şeklinde ya da şu an zorlanıyorum ama bu his geçici olabilir ve bunu yönetebilirim şeklinde ya da her şeyi kontrol edemem ama kontrol edebildiklerime odaklanabilirim şeklinde daha esnek bir şekilde düşünmek, öfkemizin yatışmasını ve sağlıklı şekilde düşünmemizi sağlar. Üniversiteye giriş sınavına girdiniz ve istediğiniz sonucu alamadınız. Üzülmemek mümkün değildir. Ancak bu üzüntünün yerini kısa bir süre sonra daha işlevsel düşüncelere bırakmasını sağlayabiliriz. Bunu yaparken bu sınavda istediğim sonucu alamadım ama bu öğrenemeyeceğim anlamına gelmez ya da hata yapmam yetersiz olduğumu değil insan olduğumu gösterir ya da bu sefer olmadı ama başka bir yol deneyebilirim şeklinde düşünmeyi deneyebiliriz. Sevdiğiniz bir kişiyle bir konu hakkında anlaşmazlık yaşadınız. Bu anlaşmazlığın sonrasında keyfinizin kaçması gayet normal bir tepkidir. Ancak keyifsizliğin hemen arkasından onun davranışı beni kırdı ama bunu bana zarar vermeden konuşarak ifade edebilirim ya da herkes her zaman benimle aynı şekilde düşünmek zorunda değil ya da bu tartışma ilişkimizi bitirmek zorunda değil şeklinde düşünerek bu olumsuz duyguları daha anlamlı düşünce, duygu ve davranışlara yöneltebiliriz. Bu örnekleri artırabiliriz. Tüm bu örneklerin bize gösterdiği şey şudur. Daha katı ve değişmez düşünceler yerine daha esnek düşünceler ruhsal ve zihinsel açıdan daha güçlü olmamızı sağlar. Ancak bu esnek düşünceyi bir gün ya da bir haftada kazanmak mümkün değildir. Yavaş yavaş hayatımızdaki olaylara bu esnek düşünme şeklini uygulayarak aylar ve yıllar içerisinde giderek artan bir psikolojik esneklik kabiliyetine kavuşabiliriz.